Öykücüğüm merhaba.
Şimdi anneciğim.
Anneciğim. Nasılsın?
İyiyim. Ben bu bonibonları.
Tamam, şimdi ben sana bu iki tane bonibonu vereceğim. Bunları içeriye dökmeden götüreceksin. Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Öykücüğüm, bonibonlarını getirdim. Al bunları dökmeden içeriye götür bakalım, tamam mı?
Arkadaşlar bakın.
Aa! Öykü bütün bonibonları döktün mü?
Evet.
Ah anne. Öykü kalk annem kalk. Aa, Öykü Toş. Anneciğim bunlar patlamış senin yüzünden.
Aa!
Kız gel buraya annem, gel gel gel. Gel aşkım gel sandalyeye otur gel gel. Sana ne oldu böyle ya, bir bakalım arkadaşlar. Öykü bonibonu dökünce ne oldu sana Öykü? Aa, kıyamam sana Öyküş. Çıkar anneciğim gel çıkaralım. Aa, bonibonlar kalmış yüzünde. Bonibonlar kalmış. <laughs> Bağırma bağırma tamam. Allah. Öykü bonibonlar patlamış yüzünde anneciğim.
Saçıma yapışmış.
Aa. Öyküş. Ah, buradan bir ses geliyor. Öykü bebeğini ağlıyor anneciğim.
Sus.
Şimdi de geliyor.
Ben de böyle düşsem bir boyuna gelecek.
Öykü. Bebeğini ağlıyor anneciğim. Acaba karnı acıkmış olabilir mi Öykü?
Ay, böyle düştüm ya yine düşeyim.
Bebeğini. Öykücüğüm bak bebeğini ağlıyor. Ona yemek yapman götürmen lazım.